Kaçıyor lan, kaçıyor, kurbanlık kaçıyor. Neredesin neredesin, lütfen gitme, geri gel güzel inekçik, neredesin? Gel bili bili, neredesin, kaçma benden. Pisi pisi gel hadi. Pisi pisi mi deniyordu, bili bili mi? Her neyse işte. İnekçik neredesin? Olamaz ya, gözükmüyor etrafta. Bu ineği bulmam lazım, yoksa var ya başım büyük bir belaya girecek. İnek kaçtı ya. Pisi pisi neredesin? Gel güzel inekçik gel, neredesin, hadi çık bak seni kurban yapacağım ben, yiyeceğim seni, haydi gel. Ulan mis gibi de inekti ya, ne yenir var ya o. Ağzım sulandı. Hemen onu bulmam lazım. Nereye gitti ya bu? Orada da yok. Kayboldu gitti vallahi, bulamadım ya.
Ulan caniye bak, az kalsın kesecekti beni. Buradan kaçmam lazım. Ölmek istemiyorum. Daha çok gencim. Bu adam yakalarsa kesin öldürecek beni kesin. Sonra sabah kahvaltısında da yer artık. <laughs>
Pisi pisi neredesin? Hadi gel bak seni sabah yemeğinde yiyeceğim ya. Çok tatlı gözüküyordun ya, lütfen gel.
Şuna bak ya, beni pisi pisi diye çağırıyor. Kedi miyim lan ben? İneğim ben, inek. Her neyse buradan birazcık uzaklaşmam lazım. Şuranın karşısına geçeyim. Yüzme de bilmiyorum ama. Neyse. Haydi bakalım atla hop.
Bu durum çok kötü, çok kötü. Hiçbir yerde yok. Neredesin lan? Çık lan ortaya. Keseceğim seni, yiyeceğim seni, afiyetle yiyeceğim. İyi, sen kendin kaşındın. Ben de senin arkadaşını keserim o zaman. Bekle sen bekle. Arkadaşını bakalım kurtarabilecek misin? Madem ki seni kesemiyorum, ben de senin arkadaşını keserim. Hemen gideceğim, arkadaşını alıp keseceğim. Bakalım o kaçabilecek mi?
Burası? İşte burası güvenli gibi. Burada saklanabilirim. Çok güzel. Çabuk çabuk gireyim şuraya. En azından bu geceyi burada geçirebilirim. Yarın zaten tekrardan geri dönerim. Beni kesmekten vazgeçmiş olur o da. İşte bu. Burası harika gözüküyor. Tam benlik ya. Bu geceyi burada geçirebilirim.
Oh yes, come on. Saman da varmış burada. Çok güzel, çok güzel. Karnımı da doyuracağım. En azından aç kalmam. Sabah olunca tekrardan çiftliğe geri dönerim artık. Samanın kokusu da buraya kadar geldi. Dur şundan bir tutam alayım ya. Oh, mis gibi de kokuyor. Nyam nyam nyam. Çok güzel, harika.
Lay lay la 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 lay lay la la lay. Ne güzel bir gün ya. Hı? O inek sesi miydi lan? İşte yine duydum.
Çok güzel, çok güzel.
İşte yine duydum. Kim var içeride? Yoksa bir inek mi var burada? İşte buradasın. Şuna baksana ne kadar güzel gözüküyor. Gel buraya.
He? Olamaz.
Selam inekçik. Merhaba.
Lütfen, lütfen bana bir şey yapma.
Evet evet. Ben de öyle tahmin etmiştim. Gel bakayım şöyle seninle bir şey konuşacağız.
Hayır, yardım edin. Yardım edin. Kesecek beni. Lütfen eşek kardeş yardım et. Kesecek bu adam beni. Yardım edin. Öldürecek beni, kesecek, yemek de yiyecek beni.
Gel buraya gel, acımayacak. Sinek ısırığı gibi kaçma. Gel buraya.
Git buradan, uzak dur benden.
Sen ne araya oraya geçtin? Çok hızlı, benden daha hızlı. Gel buraya inekçik, bak bir şey konuşacağız seninle.
Git buradan diyorum, git.
Tamam tamam anlıyorum seni. Mö mö ama seni kesmem lazım, bak yiyeceğim seni. Gel buraya, karnımı aç. Gel buraya.
Hayır ya, yeni başladık. Uzak dur artık benden, uzak dur. Ne yapacağım ben bunlarla ya, ne yapacağım? Hepsi beni kesmek istiyor. Hayır, yardım edin. Kimse yok mu? Lütfen yardım edin, lütfen. Yardım edin, kimse yok mu? Lütfen yardım edin.
Yardıma ihtiyacı olan bir inek daha. Onu kurtarmam lazım. Hemen onu bu tarafa doğru çekeyim.
Kimse yok mu? Kesecekler beni lütfen.
Gel buraya. Buradayım. Gel buraya. Haydi gel. Bu taraftayım.
İşte sen de kimsin? Yoksa sen de mi kurban olmaktan kaçıyorsun?
Aynen öyle. Haydi gel, gizli geçidime gir.
Gizli geçit mi? Kendine bir gizli geçit mi yaptın?
Evet evet. Çabuk gir haydi. Sahibin seni yakalamadan buraya girmemiz lazım.
Tamamdır, haydi girelim.
Merak etme, bu gizli geçitte seni bulamazlar. Çok zor. İşte haydi çabuk in aşağı. Buraya kendime gizli bir geçit yaptım. Burada bizi bulamazlar ve asla kesemezler.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Nereye kayboldun inekçik, gel buraya. Nereye gitti bu, nereye? Öf öf, etrafta da gözükmüyor. İnekçik neredesin? Gel bak karnım aç, karnım çok aç. Neredesin diyorum sana. Ya bu tarafa geldiğine eminim. Yoksa suyun karşısına mı geçti? Sanırım suyun karşısına geçti. Kaçtı işte ya, elimden kaçırdım. Her neyse, ben de başka ineklerin peşine düşeyim.
Merhaba inekçikler. Neredesiniz? Etrafta da hiç inek yok ki. Hiç inek yok ama inek bulana kadar durmak da yok. Bir inek bulacağım, keseceğim. Neredesiniz inekler? Neredesiniz? Domuz mu kessem acaba? Yok yok, haram. Domuzdan uzak durayım. Neredesiniz inekler? İnek yok ki etrafta ya. Havada kararmaya başladı. Güneş batacak şimdi. Bir an önce inek bulmam lazım. Az önceki ineği keşke kaçırmasaydım ya. Fırsat elime geçmişti ama kaçırdım işte. Bu fırsatı nasıl kaçırırım ben?
Merhaba inekçik. Arkadaşım benim elimden kaçtı ama sen kaçamayacaksın. Gel buraya gel. İşte bu. Arkadaşın kaçtı ama senin kaçmana izin veremem. Çok lezzetli bu da.
Kurban bayramı gelince çok mutlu oluyorum ya. Çok güzel tadı var, çok güzel. Birkaç tane daha keseyim en iyisi. Bana tüm kurban boyunca yetsin bu etler. Çünkü çok fazla et yiyorum, çok fazla. Neyse, havada kararmaya başladı. Hemen bir inek daha bulup keseyim. Arkadaşımız kaçtı gitti. Bizim de buradan kaçmamız lazım. Yoksa yarın bizi kesecekler.
Evet dostum, doğru söylüyorsun. Ben ölmek istemiyorum. Bizim de kaçmamız lazım. Kim bilir şu anda o nereye gitti. Özgür özgür çayırlarda dolaşıp duruyordur. Bizim de kaçmamız lazım buradan. Yoksa Kurban Bayramı'nın ikinci günü bizi kesebilirler.
Sakin olun. Aklımda süper bir fikir var. Hepimiz buradan kaçacağız. Anladın mı dostum? Yarın bu planı gerçekleştiriyoruz ve buradan kaçıyoruz. Arkadaşımızın yanına gideceğiz. O kim bilir şu anda nerede. Ama onu bulduktan sonra beraber çok mutlu olacağız.
Tamam dostum. Buradan kaçmaktan başka hiçbir şey istemiyorum. Çünkü ölmek için daha çok gencim.
Ne ölmesi dostum, ölmeyeceğiz ki. Kafana takmana gerek yok. Hatta aklıma çok güzel bir fikir geldi. Acaba bizim şu sahibi biz kurban mı yapsak ha? Bizim yerimize o kurban olsun. Hep o bizi kesiyor, biraz da biz onu keselim, ne dersin?
Nasıl yani? Biz onu nasıl keseceğiz ki? O çok güçlü. Ya kesin yarın bizi kesecek ya. Senin planların çok saçma oluyor dostum. Hiçbir işe yaramıyor. Yarın şimdi buradan kaçabileceğimize emin misin? Ben hiç sanmıyorum da.
Sakin ol artık, o iş bende. Bak şimdi yarın sahip bizi kesmek için buraya geldiğinde ne yapacağız biliyor musun? Kapıları açtığı gibi üçümüz birden kaçmaya başlayacağız. Bizi tutamayacak ve ondan sonra tamamen özgür olacağız. Bizi bundan sonra bulamayacak. Hemen arkadaşımızı bulup bundan sonra onunla beraber çayırlarda, çimenlerde çok mutlu olacağız. Nasıl fikir? Ama üçümüz birden kaçmazsak bizi kesin yakalar. Tamam mı? O yüzden üçümüz birden farklı noktalara kaçacağız. Hangimizin peşinden geleceğine karar veremeyince o da oturup ağlayacak.
Evet evet aslında iyi fikirmiş. Üçümüz birden farklı noktalara kaçınca üçümüzün de peşinden gelemeyeceğine göre bizi kovalamaz bile. Çok güzel düşündün, çok güzel düşündün. Tamamdır. Yarın olsun da şu kaçış planını gerçekleştirelim artık.
Çok lezzetliydi ya, çok lezzetliydi. Şimdi yatmaya gidiyorum. Yarın buradaki ineklerden birkaçını daha keseceğim.
Yarın sizde sıra. Çok lezzetlisiniz çünkü. Her neyse şimdi yatmaya gideyim. Nom nom, şunlara bak ya, o kadar güzel duruyorlar ki. Dur dur gireyim, yarın sabah olduğunda birkaç tane daha keseceğim.
Evet arkadaşlar, umarım Kurban Bayramı özel videosunu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bu videonun devamı için arkadaşlar yirmi bin like istiyorum. yirmi bin like gelirse devamı gelir. Haydi bakalım arkadaşlar, hepinizin bayramı mübarek olsun. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.